Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Kurak bozkırlarda e, yan görev yaparken bir görev aldık. Yani şuradaki görevlerde yan görevleri de yaparken Lekeli Muska diye bir görev aldık. Onun için de e, buraya geçiş noktası vardı burada. Jiranday geçiş noktasına ışınlanarak gene kurak bozkırlar, yabani yamaçlarda buradaki arkadaşla konuşmaya geliyoruz.
This must have belonged to a traveler. I'll put it here with the other offerings. May it keep others safe on their journeys.
Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Görev dediğim gibi yamyamın üzerinde öldürdüğüm bir şeyin üzerinde çıkıyor. Çözümü de bu şekilde. Bir sonraki yan görevle biz devam edelim.